Fîmâ efnâhu. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle ifade buyuruyor. Ve an umrihi fîmâ efnâhu. Ömrünü nerede tükettiğinden sana sorulacak. Ömrünü nerede tükettiğinden sana sorulacak. Nerede tükettin? Allah'a itaatle mi? Allah'a isyanla mı? Camiye cemaat olarak mı? Yoksa başka mekanlarda mı? Bunu Cenab-ı Hak size soracak, bize soracak. Ve ilk hesaba çekileceğimiz konulardır bunlar. Onun için bu üç ayları bu anlamda bir fırsat bilmek lazım. Bir fırsata da dönüştürmek lazım. Bu koşuşturma içerisinde artık biraz, biraz şöyle yavaşlamak lazım. İşimizi evet yapacağız yine ama madem ki üç aylara tekrar Rabbimiz bizi ulaştırdı, kavuşturdu, o zaman biraz daha kendimizi Allah'a vererek, ibadetlerimizi vaktinde yerine getirerek, tevbe ve istiğfar ile vaktimizi geçirerek bu üç ayları Recep, Şaban ve özellikle Ramazan ayını değerlendirmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Çünkü bu üç aylar az önce de ifade ettik, yenilenme ayıdır, tazelenme ayıdır. Kulluğumuzu gözden geçirme mevsimidir. Onun için geldi bu üç aylar. Ve bu üç aylardan Yüce Rabbimizin bir merhametidir bu üç aylar. Merhameti sebebiyle bunu bize tekrar lütfediyor. Rabbimiz bize çok merhamet ediyor, çok acıyor, çok şefkat gösteriyor. Ve bu şefkatinin, bu merhametinin bir gereği olarak ömrü hayatımızda her yıl üç aylar yeniden geliyor, yeniden geliyor. Bizi hatırlatmak, kulluğunu bize hatırlatmak, hayrı hasenatı, iyilikleri hatırlatmak ve bu ayların manevi havasından istifade ederek günahlardan arınmak, tevbe etmek. Tevbe ile arınmak. İnsan günah işlediği zaman Rabbi ile olan irtibatı kesiliyor, bağı kesiliyor. Ama ne zaman ki tevbe eder, istiğfar eder, pişman olur, Allah'a yönelir, işte o zaman Cenab-ı Hak'la o bağını yeniden kurmuş olur. Biz Gönül dünyamızı, gönlümüzü, kalbimizi günahlarla çok kirlettik değerli kardeşler. Hadis-i şerifte de ifade edildiği üzere bir günah işlediği zaman insan kalbine siyah bir leke konar. Siyah bir leke. Efendimiz buyurdu ki eğer işlemiş olduğu bu günahtan dolayı tevbe ederse gönlündeki, kalbindeki o siyah leke temizlenir. Ama günah işlemeye devam ederse, günah işlemeye devam ederse o kalbindeki siyah lekelerin sayısı artar. Artar, artar, artar ve sonunda kalbi kapkara olur, simsiyah olur. Allah kalbi kararanlardan eylemesin bizi. Bu, bunu biz zaten zaman zaman söylüyoruz değil mi? Mesela birisi bir kötülük yaptığı zaman, bir iyilik yapmaya yanaşmadığı zaman ne diyoruz biz? Yahu senin kalbin de çok karaymış diyoruz. Kalbimizin o kara, karalığı davranışlarımızı da yansıyor bize. Peki bunun çözümü ne? İşte bunun çözümü üç ayların içerisinde. Elbette ki bir mümin, bir Müslüman her zaman Allah'a yönelebilir, her zaman dua edebilir, her zaman tevbe ve istiğfarda bulunabilir. Cenab-ı Hak kulunun duasını, tevbe ve istiğfarını her daim kabul eder. Ama üç aylar bambaşkadır. Çünkü bu üç aylarda, bu rahmet aylarında, bu bereket aylarında, bu mağfiret aylarında yapılan dualar, yapılan tevbe ve istiğfarlar asla ve asla geri dönmez, geri çevrilmez. İşte o nedenle elbette ki bunu bir fırsata dönüştürmek gerekiyor. Az önce de ifade ettiğim gibi, eğer biz bunu bir önceki gün, bir önceki hafta gibi görürsek, dünyevi meşgalelerimizi sürdürmeye devam edersek, üç aylar gelmiş ama hiç umurumuzda değil, umursamaz bir tavırla günlerimizi geçirmeye devam edersek, o zaman üç ayların manevi havasından, ikliminden, rahmetinden, mağfiretinden istifade edememiş oluruz değerli kardeşler. Ne yapmak lazım? İşte bol bol dua ile, tevbe ve istiğfar ile bu günlerin kadru kıymetini bilmek lazım. Geçen sene aramızda olup da bu sene aramızda olmayan kardeşlerimizi düşüneceğiz.
Madem ki bu senede Allah bize bu üç ayları nasip etti, o zaman en güzel şekilde değerlendirmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Çok kıymetli kardeşlerim, elbette ki dünya hiç kimse için baki değildir. Her birimiz Allah'ın bize takdir etmiş olduğu bu ömür sermayemizi bir gün tamamlayıp bu dünyadan ayrılıp gideceğiz. Asıl olan bir müminin bu dünyadan ayrılırken salih amelle, sağ tarafındaki, sağ omuzundaki defterini kabartarak, efendim hayırla, iyilikle, güzellikle bu dünyadan ayrılmak olmalıdır değerli kardeşler. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretlerinin Hazretlerinden şöyle bir şey anlatılır. Hazreti Ali Efendimiz bir gün bir kabristana uğramış. Kabristanları ziyaret etmek gerekir. Kabristanları bol bol ziyaret etmek gerekir. İbret nazarıyla. İbret nazarıyla. Oradaki mezar taşları aslında bizim için çok büyük manalar ifade ediyor. Onları okumak lazım. Onları anlamak lazım. Ölümün bir mukadderat olduğunu görüyor insan orada. Ünvanların bu dünyaya ait olduğunu görüyorsunuz, anlıyorsunuz. İnsanoğlu bu dünyadan ayrıldığı andan itibaren bütün kimliklerinin, ünvanlarının bu dünyada kaldığını görüyorsunuz. Ahmet amcamız hastaymış. Hacı Ahmet hastalanmış. Bizim büyüğümüz ünvanı neyse çok rahatsızmış, hastaneye bir gidelim. Gidiyorsunuz, ziyaret ediyorsunuz. Emri hak vaki oluyor, ertesi gün vefat ediyor. Bu sefer ne diyor yakınları? Cenazemiz var. Siz ne diyorsunuz? Cenaze ne zaman kalkacak? Hacı Ahmet, Hacı Mehmet bir anda cenaze oldu bakınız. Ünvanlar, isimler bir anda kayboldu. İnsan bunu en güzel işte o kabristan ziyaretlerinde anlıyor. Ünvanı yüksek yüksek olan insanlar, efendim malı mülkü çok olan insanlar, Allah sıralı ölümler nasip eylesin ama yine de bakıyorsunuz gencecik fidan gibi delikanlılar toprağın altında. Bu bize bir şeyler öğretmeli. Namaz niye kılmıyorsun? Bak üç aylarda geldi. E hocam biraz genciz, biraz yaşımız ilerlesin. İşte kabristan ziyaretinde bakıyorsunuz ki ölüm gence bakmıyor. Mukadderat. Geldi mi alıp götürüyor.
İhmal etmemek gerektiğini anlıyorsunuz. İyilikleri. Ya sen çok iyi bir insansın ama şu kötülükleri de bir terk etsen olmaz mı? Ya biraz genciz diyorum, şu dünyadan biraz nemalanalım ondan sonra. Ama o kabristan ziyaretinde bakıyorsunuz ki gençler de ölebiliyor. Bu sefer kötülüklerden vazgeçmeniz gerekiyor orayı görünce. Çok büyük manalar ifade ediyor kabristan ziyaretleri. Oradan döndükten sonra bu kavga, bu hengame, bu gönül kırma, bu haksızlık, bu hukuksuzluk, bu adaletsizlik, bu hakka hukuka girmek nedir diyor insan. İşte Hazreti Ali Efendimiz bu meyanda bir gün bir kabristan ziyareti yapıyor. Ve orada orada yatanlarla bir konuşma gerçekleştiriyor manen. Onu yapabilmek lazım. Oradakilerle konuşmak. Emmel menâzilü fakat sükinet diyor. Bırakıp gittiğiniz evlere hep oturuldu. Ve emmel emvâlu fakat kusimet. Mallarınız vardı ya, bıraktığınız mallarınız. Onlar da paylaşıldı. Bu dünyadan haber veriyor. Onlar da diyor paylaşıldı diyor. Ve emmel ezvac. Eşleriniz vardı bu dünyada. Bu eşleriniz de fakat nukihat. Hep nikahlanıldı. Onlar da nikahlanıldı. فَهَذَا خَبَرُ مَا عِنْدَنَا. Bunlar diyor bizden size haberler diyor. Bunlar bizden size haberler. Evlerinize oturuldu, mallarınız taksim edildi, eşleriniz nikahlandı. Yani dünyada bunlar bizden size haberler. فَلَيْتَ شِعْرِي مَا عِنْدَكُمْ. Keşke bir de sizin tarafınızdan olup bitenleri bize bir anlatsanız. Bunlar dünyada sizden sonra olan şeyler. Keşke siz de orada gördüklerinizi, orada karşılaştıklarınızı bize anlatabilseniz, bize söyleyebilseniz. Sonra Hazreti Ali Efendimiz bunu kendi tamamlıyor. Diyor ki, وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِي. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, لَوْ اُذِنَ لَهُمْ فِي الْكَلَامِ. Eğer size bir konuşmaya izin verilseydi, yani orada size konuşmaya bir izin verilseydi, sizin söyleyeceğiniz şu olacaktı diyor. لَقَالُوا اِنَّ خَيْرَ زَادِ takva. Muhakkak ki azıkların en hayırlısı Allah korkusudur.
Siz bunu söyleyecektiniz. Nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki size eğer bir konuşma imkanı verilseydi siz böyle diyecektiniz. İnne hayraz zâdi takva. Muhakkak ki azıkların en hayırlısı takva azığı, yani Allah korkusu, yani Allah'ı sevmek. Allah'ı sevmek ve sevdiğimiz Rabbimize itaat ederek bir ömür geçirmek. Azığımızı bu şekilde karşılamak, bu şekilde hazırlanmak, bu şekilde oraya gitmek. Oradakiler de böyle diyecek. Aman ha, azığınız iyi olsun. Ha, ne azığı bu? İnne hayra zâdi takva. Takva azığı. Onunla gelin buraya. Siz de öyle diyecektiniz. İnsanoğlu Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle, hani bazen biz diyoruz ya, ya bir cennete girelim de neresi olursa olsun. Ama Kur'an-ı Kerim öyle demiyor. Kur'an-ı Kerim'de pişmanlıklardan bahsediyor Yüce Rabbimiz. Bazı insanların pişman olacağından bahsediyor. O gün kimdir onlar? Bir grup insan var ki pişman olacaktır. Kimdir onlar? Allah'a inanmayan, ahirete inanmayan insanlar. Onlar diyecek ki keşke biz inansaydık. Allah bizi tekrar dünyaya gönderse de ona iyi bir kul olarak ömrümüzü geçirsek. Yeniden bir hayat yaşasak. Bazıları da şöyle dua, orada pişmanlıklarını ifade edecek. Diyecekler ki keşke biz dünyada daha fazla kulluk etseydik de, daha fazla ibadet etseydik, daha fazla hayır hasenat yapsaydık da şuradaki güzelliklere nail olsaydık. Şuradaki Kur'an-ı Kerim bahsediyor değil mi? Firdevs cennetlerinden bahsediyor, Adn cennetlerinden bahsediyor. Bölüm bölüm bakınız. Orada bölüm bölüm. Yine Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle evet cennettesiniz ama sabah akşam cehennemliklerin sesini duyacaksınız. O irin kokuları gelecek. Şimdi dolayısıyla bir müminin, bir Müslümanın orada da pişman olacağı. İşte Hazreti Ali Efendimiz o yüzden diyor. Yani size konuşma fırsatı verilseydi muhakkak siz böyle diyecektiniz. Yani azığınızla gelin. Bu azık Allah sevgisi olsun, Allah korkusu olsun. İyiliklerinizi çoğaltın, hayrınızı, hasenatınızı çoğaltın. Ve ölümün ne zaman sizin için gerçekleşeceğini bilemezsiniz. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Bakın oturuyoruz, on dakika sonra duyuyoruz, kardeşimiz vefat etmiş. Ani ölümler arttı şimdi bakınız.
Başınızı yastığa koyuyorsunuz ama uyanam uyanamayabiliyorsunuz. Yatsı namazını kılmadan, kılmadan nasıl yatarız? Allah'ın huzuruna nasıl çıkarız? İyiliklerimizi artırmadan, hayrımızı, hasenatımızı artırmadan ne yüzle Allah'ın huzuruna çıkabiliriz? Evet insanız, yanlışlarımız elbette ki var, kusurlarımız var. Bu olacak. İnsan olmamızın bir gereği bu. Ama bunlardan dönmesini bilmeliyiz. İşte üç aylar onun için geldi. Bizi arındırmak için geldi. Bizi temizlemek için geldi. Paklamak için geldi. Günahlarımız çok, hatalarımız çok, yanlışlarımız çok. Ama ne yapacağız? Bu mübarek üç ayların rahmetinden, bereketinden istifade etmeyle birlikte Allah'a yöneleceğiz. Hazırlığımızı tam yapacağız. Ve emri hak vaki olduğu zaman bu dünyadan ayrılacağımız anda iyiliklerimizle, güzelliklerimizle, namazımız tam, orucumuz tam, hayrımız, hasenatımız tam, kimseyi kırmamışız, üzmemişiz, komşu hakkı, akraba hukuku, efendim hepsine uymuşuz, riayet etmişiz, kul hakkına riayet etmişiz, kamu hakkına riayet etmişiz, yanlışlarımız olsa bile tevbe etmişiz, arınmışız ve böylece Allah'ın huzuruna çıkmışız. Bu, bu şekilde bir hayat sürmenin neticesi bir müjdedir. Hani Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyuruyor ya, Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. İrci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. Siz Rabbinizden razı, Rabbiniz de sizden razı olmuş olduğu halde dönün bakalım diyor. Dönün bakalım. Siz öyle bir hayat yaşadınız ki Allah sizden memnun oldu, siz de Rabbinizden memnun oldunuz. Allah sizden razı oldu, siz de Rabbinizden razı oldunuz. Rıza marziye. Bu neyle oluyor? Bu ibadetle oluyor. İbadetle. Buraya biz niye geldik? Allah'ı razı etmek için, bizden razı etmek için, kendimizden razı etmek için. Bu namazı kıldığımız anda da biz Rabbimizden, Rabbimiz de bizden razı oluyor. Rıza marziye. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. İşte bu rızanın sonunda ne var?
Kullarımın arasına, salih kullarımın arasına cennete dahil olma müjdesi var. Ama bu neyle olacak? İyi bir hayatla olacak. Ahlaklı, dürüst, samimi, insan onuruna yakışır, Rabbimizin rızası doğrultusunda bir hayat sürersek bu mümkün olacaktır. Ama bunun dışında Rabbimizi tanımadan, Rabbimizden uzak, insanlık onurumuzdan uzak bir hayat sürersek buna erişmemiz mümkün değildir değerli kardeşler. Buna erişmemiz mümkün değildir. O nedenle tekrar tekrar söylüyoruz, madem ki Cenab-ı Hak bizleri bu üç aylara kavuşturdu, bu rahmet ayı, bu mağfiret ayı, bu bereket ayı, bu gufran ayı, o zaman hepimiz kulluğumuzu şöyle yeniden bir gözden geçirelim. İhtiraslarımızı bir kenara bırakalım. Kırgınlıklarımızı, dargınlıklarımızı bir kenara bırakalım. Kötü alışkanlıklarımızı terk edelim. İyi alışkanlıklar edinelim. Camiyle dost olalım. Beş vakit namazımızı camiyle, cemaatle kılalım. Cemaat olalım camiye. Öncesinde sonrasında Rabbimize yalvaralım. Mümkün mertebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti doğrultusunda sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyse, sağlık açısından bir problemimiz yoksa üç ayların büyük bir bölümünü oruçla geçirelim. Oruçla arınalım, Allah'a yakınlaşalım. Bol bol sadaka verelim. Bol bol iyilik yapalım. İnsanlarla muhabbetimizi, komşumuzla, akrabalarımızla, artık bakınız akrabalarımızı tanımaz hale geldik. Bu bir vesile olsun. Bu bir vesile olsun. Madem ki üç ayların içerisindeyiz, akrabalarımızı daha çok arayıp soralım. Onların üç aylarını tebrik edelim. Kandillerini tebrik edelim. Bir vesile olsun. Yakınlaşalım. Ve böylece Ramazan ayına kavuşalım inşallah. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye buyurduğu üzere bu üç ayları en güzel şekilde değerlendirip Ramazan'a kavuşup Ramazan'ı da Ramazan'ın şanına uygun bir şekilde idrak edip bayram etmeyi Rabbim hepimize ve hepinize nasip eylesin inşallah. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Az önce hocalarımız Mevlid-i Şerif okudular, Kur'an-ı Kerim okudular. Bu gecenin hürmetine, duaların müstecap olduğu bu vakitte buyurun hep beraber ellerimizi semaya, Rabbimizin rahmetine, sonsuz merhametine kaldıralım ve dua edelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, sana binlerce hamdü senalar olsun. Bizleri yeniden bu mübarek üç aylara, kandil gecesine kavuşturdun. Bu ayların, bu gecelerin kadr kıymetini bilebilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu mübarek gece münasebetiyle okunan Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten, getirilen salatü selamlardan hasıl olan sevabı evvela Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ve mübarek ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan ecir ve sevabı dini mübin İslam uğruna, mukaddesatımız uğruna canlarını feda etmiş aziz şehitlerimizin de ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ahirete irtihal etmiş annemiz, babamız, eşimiz, dostumuz, komşumuz, bütün ehli iman, ehli İslam'ın da ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'in okunan Kur'an-ı Kerim ile amil olanlardan bizlere eyle Ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'i kendimize hayat rehberi kılmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, günahlarımız var, hatalarımız var, kusurlarımız var, yanlışlarımız var. Ama biliyoruz ki sen merhametlilerin en merhametlisin. Erhamur Rahiminsin. Şu mübarek kandil gecesi hürmetine senin rahmetine sığındık, mağfiretine sığındık, kapına geldik. Affeyle ya Rabbi bizleri.
Amin.
Kusurlarımızı bağışla ya Rabbi bizleri.
Amin.
Şeytanın, nefsimizin her türlü arzu ve isteklerinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Helalini helal bilenlerden, haramını haram bilenlerden bizleri eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi, ümmeti Muhammed'i, mazlum coğrafyaları her türlü kötülüklerden sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Semavi ve arazi her türlü bela ve musibetten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Hastalarımıza hayırlı şifalar, dertlilerimize devalar, borçlu kardeşlerimize helalinden edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, aile yuvalarımızı her türlü kötülüklerden sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Çocuklarımızı ve gençlerimizi İslam'a, Kur'an'a hadim eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları da namaz ehli eyle ya Rabbi.
Amin.
Her türlü şerlilerin şerrinden sen kendilerini muhafaza eyle ya Rabbi. Her türlü kötü davranıştan, Kendilerini muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sünnetine tabi olanlardan bizlere eyle ya Rabbi. Cennetini, cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Ahirette hesabı kolay olanlardan bizlere eyle ya Rabbi. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve şfi merdana ve erham mevtana bi hurmetil Fatiha.
الصلاة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.